Evde Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlarım. Ben Sefa, yepyeni bir videoyla birlikte karşınızdayım dostlarım. Dostlarım, videonun başında sizlerden tek ricamız, böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız emeğimizin karşılığı olarak videolarımızı lütfen beğenin ve mümkünse de bir yorum yapın dostlarım. Neden? Çünkü dostlar, sizin bize olan etkileşiminiz sayesinde bizler daha çok video çekmek ve daha çok sizlere bir şeyler sunma çabasında oluyoruz. Yani bu beğeni ve yorumlar bizlere şevk veriyor dostlarım. Bunu sadece kendim için demiyorum. Bütün YouTube'da takip ettiğiniz dostlarımızın, arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin kanallarındaki videoları beğenin dostlar. Emeklerinin karşılığını sizlerden ricam verin dostlarım. Bugün sizlere ne konuda bir şeylerden bahsedeceğiz? Dostlar, şimdi malum kuşlarımızı tekledik. Erkeklerimiz şu anda teklemede. Biz daha önceki videoda bahsetmemişiz, unutmuşuz. Ben bu sezon silo yemlik kullanmayı kendimce uygun gördüm. Ne bir avantajı var? Avantaj olarak dostlar, içerisinde 750 grama yakın, yani 800 grama yakın kapasiteli yem var. Bakın dikkat edin. Bu sezon sadece aktarı kullanmaya başladım. Yani şu an öyle gideceğiz. Aktarının yanında şu ön tarafta günlük kuşlarımıza farklı tohumlar takviyesi yapacağız. Yani örnek veriyorum, pazartesi günü aspur koyacağız, salı günü yulaf koyacağız, çarşamba günü sağlık tohumu koyacağız, perşembe günü işte çimlendirme vereceğiz, cuma günü boş geçeceğiz, cumartesi günü nedene vereceğiz vesaire vesaire. Bunun gibi tohumlardan çeşit çeşit önlerine harice servis edeceğiz dostlarım. Yani aktarıyı şöyle düşünün dostlar. Aktarı bizim günlük insanoğlunda günlük tükettiğimiz ekmektir dostlar. Yani çok bir besin değeri olmayan, protein değeri olmayan ama olmazsa olmaz olan, özellikle aspur karışımında aktarının önemi çok fazladır. Bunun sebebi de aktarı aspurdaki yağ oranını dengeleme amaçlı kullanılır dostlarım. Ve kolay kırılır. Tohumlar arasında en lezzetli ve acılığı en az olan tohumdur dostlar. Yani öyle bilinir. Bu yüzden aktarı bizim günlük ekmeğimiz olacak. Biz bu ekmeğin arasına bir şeyler koyacağız işte dostlarım. İnsan oğlu olarak bu şekilde düşünebilirsiniz. Yine dostlar, silo yemlikleri malum hem kendim kullanıyorum hem de satıyorum. Silo yemliklerimiz aman aman, yani Avrupa standartlarında bir silo yemlik değil ama ben kullanıyorum. Tavsiye eder misiniz? Ederim. Bir sorun yaşamazsınız. Alt üstü zaten bir kap.
İmkanınız varsa kendinize yapabilirsiniz ama bence zor. Çünkü bu kadar kuşla gerçekten tek tek yapmak uzun süreç alıyor. Bırakın yapmayı, yani içine koyup çıkarması bile zahmet istiyor dostlar. Buradaki kuşlarımızın silo yemliklerinin tavaları henüz bitmediği için koyamadım. Şu an onların önüne de sadece şu, ne diyorlardı buna? Güveçi mi diyorlar, neyse onlarla koyduk. İnşallah onlar da gelince yerleştireceğiz dostlarım. Bu silo yemlikler seba kafesle uyumludur. Kapısının ölçüsüne göre tavasını yaptırdım. İçinden rahatlıkla girip çıkıyor. Onu da belirteyim dostlarım. Seba kafes, silo yemlik, küçük suluk, kumluk ve büyük suluk, işte mama vesaire bu tür siparişleriniz olursa benden temin edebilirsiniz. Instagram'dan veya WhatsApp hattımızdan bize mesaj hattından, bakın WhatsApp mesaj hattından bizlere ulaşabilirsiniz. Yani uygun müsait dönemlerde sizlere dönüş yapılacaktır dostlar. Gelelim diğer bir konuya. Dostlar, üretim yapacağınız kafeslerde kuşlar için dizayn nasıl olmalıdır? Çok kalabalık olmasına gerek yok. Bunu baştan söyleyeyim. En önemli özelliğimiz tünekler kesinlikle sizin duvara karşı bakışınıza paralel olmalıdır. Yani dikey bir konumda olmalıdır. Şu an görmüş olduğunuz gibi. Yani buradan yanlamasına yaptığınız tünekler kuşlarınızın kanat çırpmasına mani olur. Biz kuşlarımızı bakın şu şekilde karşıdan karşıya uçarken kanat çırpması, kanat uyuşukluğunu tutulmasının önüne geçmesi için tünekleri bu şekilde konumlandırırız dostlarım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ederiz. Şimdi kumluk bu tarafta, suluk bu tarafta. Aslında suluk bu tarafta olsa daha iyi olur mu? Evet. Neden daha iyi olur? Yuvalıkları buraya koyacağımız için dişi kuşumuz çıktığında buradan gelip buraya kadar hareket eder ve buradan suyunu içer, tekrar hareket edip içeriye gider ve döner. Bu iyi bir şeydir. Ama şunu belirteceğim. Mesela bu akıllı yemlik yeri burası. Ben bunu istesem şuraya da takabilirdim. Fakat günlük bunu sürekli değiştireceğim için bu kapının sürekli beni işte iki elle iş yapmamı gerektirecek. Bu yüzden ben bu tarafa taktım. Kuşların da yani zaten hareketli olacağını düşünüyorum. En azından bu tarafa mamayı bu tarafa koyacağımız için kuş bu tarafa hareket edecek zaten. Mamayı nasıl kullanacağım? Dostlar ben mamalıklarımı biliyorsunuz, askılı mamalıklarım var, onu kullanıyorum. Buraya mamalıklarımızı asacağız. Bunun haricinde ön tarafa diğer işte tohumlardan vereceğiz. Daldarlarımızı vesaire buraya koyacağız dostlarım. Gaga taşını da yüksek ihtimalle şuraya bir yere koyacağım dostlarım.
Gaga taşı da burada olacak. Benim kullandığım gaga taşı da biliyorsunuz her içerik var. Kilden tutun, kuş kömüründen tutun, kalamar kemiğine kadar hepsi var. Ben buraya koyacağım dostlarım. Kalabalık olmayacak. Yani sade bir kafes her zaman iyi olur. Işıklandırma ile alakalı sorularınız varsa önceki videolarımıza bakın. Orada olması lazım. Işıklandırma neden önemli? Işıklandırma dostlarım, muhabbet kuşlarında kuşlar ışıklı ortamlarda üremeyi daha çok isterler. Bu sebeple ışıklandırmamız var dostlarım. Bilginiz olsun. Benim yine en çok olmazsa olmazlarımdan birisi de dostlarım bu muhabbet kuşlarında günlük, günlük bakın dostlar su değişimidir. Kuşlarınıza sade su bile veriyor olsanız günlük su değişimi yapmanız gerekir. Yazlı kışlı, özellikle yazın kesin yapmanız gerekir. Kafes dizaynında kumla suyu aynı tarafa koymayınız. Ya da suyla yemi aynı, yani yan yana koymayınız dostlar. Siz silo yemlik kullanıyor ya da kullanmak zorunda değilsiniz. Mesela buraya akıllı yemlik taktınız. Akıllı yemliğin yanına su koymayın dostlar. Kesinlikle kum koyun. Kuş yemini yedikten sonra kum da yerse en azından sindirmesine yardımcı olur. Kuş kumu neden kullanılır? Kuş kumu kuşlarınızın bağırsağındaki yemlerin kolayca sindirilmesine fayda sağlamak amaçlı kullanılır dostlar. Bunun haricinde ben yine mineral alması için kaya tuzu kullanacağım. Kaya tuzlarımızı daha önce takipçilerimiz bilir. Şurada örnekleri var. Evet, şunlar mesela kaya tuzları. Bunlar da kuşların mineral ihtiyacını karşılaması amaçlı koyuyorum dostlarım. Bilginiz olsun. Havalandırmamız yine çalışıyor ama ben video çektiğim için şu an kapattım. Buradaki havalandırmayı soranlara cevaben söylüyorum. Dostlar buradan dışarıdan içeriye oksijen geliyor. Yani hafif bir üfleme var şu an burada. Çok güzel. Dışarıdan içeriye oksijen geliyor. Bunu Allah'ın izniyle şöyle şu duvara doğru güzel menfezli bir şekilde yapmayı planlıyorum. Şimdilik böyle dursun. Bunlar biliyorsunuz kuş tuvallerimiz. Bunları sağ olsun Mustafa Demirkaya abim bize yaptı, gönderdi. Çok da güzel oldu bence. Bilmiyorum sizlerin yorumları, görüşleri nedir? Gelelim kızlarımıza. Erkeklerimiz teklemede, kızlarımız da şu anda kimisi yan gelip yatıyor. Kimisi işte zamanını bekliyor. Hazır olanlar var, olmayanlar var, tüylü olanlar var. Bunlar böyle yatmaya bayılıyorlar.
Artık zamanı geldiği için yuvalık içinde yatmak isteyenler var. Onlar da gidip böyle sağda solda yatıyorlar şebekler. Dostlarım kızlarımızın genel olarak durumları iyi. Şu an ağır tüyde olan yok. Hemen hemen hepsi şu anda çalışmaya hazır ve elverişli durumdalar. Maşallah güzel şeyler olacak. Fakat eşleme ile alakalı ben bu sezon inşallah Murat 93 oğlu abimden birazcık destek alacağım. Yani eşleme yapmıyor değilim, yaparım. Ama üstadımız olan bir abimiz sağ olsun beni kırmadı. Bana bazı fikirler verecek. O konuda şimdiden kendisine de teşekkür ediyorum. İnşallah zamanı geldiğinde o videoyu da çekmiş oluruz dostlarım. İnşallah Rabbim gönlümüze göre verir. Rabbim sizlerin de inşallah gönlüne göre versin dostlarım. Böylece videomuzun da sonuna geldik dostlarım. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur sizler için. Eğer ki beğendiyseniz lütfen like atmayı ve bir yorumlarda maşallah demeyi esirgemeyin dostlarım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.